Yüz yüze eğitimin başlamasıyla Türkiye'de birçok üniversitede aşı veya PCR testi zorunluluğu sebebiyle birçok öğrenci derslere alınmadı. Kızınızın da bu öğrencilerden biri olduğunu duyduk. Bu uygulamaları nasıl değerlendiriyorsunuz? Evet, benim kızım da bu sene mimarlığı kazanmıştı. Derse alınmadı. Çocuk bir heyecanla gitti üniversiteye. İlk derste hoca dışarı çıkarttı, bütün heyecanını kırdı ve bir tutanak tutmuş, yani dersten çıkarıldığına dair. Hocanın kendisini dersten çıkardığına dair yazıyor ve hocam bunu imzalar mısınız diyor. Hoca imzalamıyor. Yaptığın şey hukuka uygunsa neden imzalamıyorsun? Hukuka uygun bir şey yapıyorsan, bunu çıkartma hakkın varsa, dersten, eğitimden mahrum etme, eğitim hakkını engelleme hakkın varsa, o zaman sana verilen bu kağıdı imzalarsın. Evet, ben şu kanuna göre, şu karara göre bu talebeyi dışarı çıkartıyorum dersin, bunu kabul edersin, korkmazsın. Neyden korktum da imzalamadın? Demek ki yaptığın şey hukuksuz. Ve ilk gün, yani pazartesi günü gitmişlerdi. Rektörle görüşmek istedi bazı talebeler. Yani bizim buralara gelip giden talebelerin dışında başka talebeler de vardı ilk gün. Sayıları çok değilmiş ama kaç kişilerse rektörle görüşmek istemişler. Rektör yardımcısıyla görüşmüşler. Ve rektör yardımcısı sizi kimse dersten çıkartamaz. Eğitim hakkınızı kimse engelleyemez. Böyle bir şey olamaz. Olursa hemen yanıma gelin. Ben gereken yaparım tarzında sözler veriyor. Pazartesi günü. Salı günü dersten çıkartılan talebelerle görüşmüyor. Yalan değilse güya şehir dışına çıkmış. Halbuki 4 tane rektör yardımcısı varmış. Hepsi birden mi gitti?
Hiç kimse görüşmedi. Dün orada basın açıklaması yapıldı. Maalesef kendilerine aşı karşıtları denenler hiçbiri gelmedi. Hani aşı karşıtıydınız, hani mücadele verecektiniz? Nerede o sözleriniz? Bildiğim kadarıyla bir WhatsApp grubu kurmuşlar. Aşı olmayanlar ve PCR testi yapmak istemeyenler. O grupta o zaman 120 kişi kadar vardı. İlk anda olan sayı. Bu sayı büyük ihtimalle çok daha fazladır. Çünkü bildiğim kadarıyla burada 60 bin talebe var. Çukurova Üniversitesi'nde. Bizim zamanımızda 30-40 bin derlerdi. Şimdi 60 bin diyorlar. Şimdi bu kadar talebenin içinde test yaptırmamış olan da çoktur. Aşı olmamış olan da çoktur. Neredeler bunlar? Öyle bir gözü korkutulmuş ki toplumun. Üniversitelerde eskiden daha fazla böyle tepkisel şeyler olurdu. Öyle bir korkutuldu ki toplum. Polis devleti olunca herkes korku içinde. Çocuklar haklarını arayamıyorlar. Dünkü basın açıklamasında Adana Emniyeti'nin bütün güvenlik şubesi oradaymış. Birçoğu sivil. Bir de son derece lüks bir jip. İl Emniyet Müdürü müydü artık bilmiyorum. O jipe ekseriyetle Adana İl Emniyet Müdürü biniyor. Önünün arkasında korumalarla geliyor. Güvenlik şube hepsi orada. Ve basın açıklamasına çok müdahale etmiyorlar, bir şey demiyorlar ama polis kendini çok göstermemeye çalışıyor. Sivil olarak geliyor. Birçokları da zaten ağaçların arkasında bekliyor. Çok sayı görünmesin ve kameraya çekilmesinler. İşte üniversite polis kaynıyor denilmesin diye. Halbuki üniversite polis kaynıyor. Yalana gerek yok. Her taraf sivil. Kendilerini geri planda tutuyorlar. Onlara çok laf söylenmesin. Polis devleti mi olduk denilmesin. Üniversitede polisin ne işi var denilmesin diye oradaki üniversitenin özel güvenlik personelini gönderiyorlar. Gidin bunların elindeki dövizleri alın, yırtın falan gibi. Onlar da o şekilde birkaç tanesini öyle almışlar, yırtmışlar.
Rektör yardımcısı benim eşimle görüşmüş. Eşimle gitmişti yani kızıma destek olarak, oradaki talebelere destek olarak. Yani bizim aşı diye bir davamız yok. Yani biz bunu dava edinmiş değiliz. Benim davam tevhid davasıdır. Başka da davam yoktur. Aşı benim için bir dava değildir. Ama yani aşı hakkında şüpheler var. Daha ne oldu tam anlaşılamamış. O yüzden aşı olmuyor olmayan insanlar. Yoksa aşı düşmanlığı yapmak akıllıca değildir. Biz hepimiz de çocuklarımızı da aşı yapmadık mı? Kızamık aşısı, çiçek aşısı. Aşı karşıtlığı mantıklı bir şey değil. Ama bazı sebeplerden dolayı bu aşılara güvenmeyen insanlar olabilir ve bu haklarıdır. Aşı olmak zorunlu olamaz. Ve bu insanlar bu haklarını kullanıyor. Ve PCR testi de bir zorunluluk olamaz. Herkese bunu dayatamazsınız. Hukuken de bu yanlıştır. Bunun mücadelesi veriliyor. Yoksa hani bunu ne ortalığı karıştırmak diye bir derdimiz var. Allah da biliyor kalbimizi. Ne öyle bir derdimiz var. Ne aşı bizim için bir dava haline gelmiştir. Benim böyle bir davam yok. Böyle bir aşı düşmanlığım da yok. Yalnız bu aşıya tam güvenemiyoruz. İşte mesele bu. Hakkımızı kullanıyoruz. Aşı olmama hakkına sahibim. Hepsi bu. Bu talebelerin bu tercihlerine saygı duyulmalı. Perşembe günü de yine dersten çıkartıldı talebeler. İşte Perşembe günü üniversitede böyle bir basın açıklaması yapıldı oradaki katılan talebeler. Ama dediğim gibi maalesef karşıyız, aşı karşıtı olanlar, böyle her gün bunun lafını yapanlar, propagandasını yapanları orada kimse göremedi. Hani aşı karşıtıydınız, hani mücadele verecektiniz, hani şöyleydi, hani böyleydi, neredesiniz? Bizim talebelerimiz oradaydı. Onun dışında kimse yok. Ve rektör yardımcısı eşimle görüşüyor. Ona işte bazı sözler veriyor. İşte dekanlarla görüşeceğim. Onlar da hocalarla, üniversite hocalarıyla görüşecekler. İşte yani onlara mutlaka yol göstereceğiz.
Senato kararı var, derse belki alamayız ama o derse alınmayan talebelerle hocanın özel ders yapması ya da işte kayıt alması, o kaydı daha sonra internete yüklemesi, oradan izlemelerini sağlaması gibi bir takım çareler bulacağız diyor. Daha bir şey görmedik. Bakalım yapabilecekler mi? Hoca hangi bir talebeye özel ders yapacak? Ya bu mümkün değil. Hoca da bir insan. Buna nefes mi dayanır, boğaz mı dayanır yani? Bu mümkün değil. Yani öyle özel ders yapmaya kalksa baştan sağma yarım saatte bitirir, başından savar, olacağı budur. Kayıt almaları mümkündür. O da sanki bu insanlar veremli, sanki AIDS'li, neydi o hastalığın adı? Cüzzamlı, böyle bunlara ayrı. Bu da talebelerin moralini bozacak bir durumdur. Ve psikolojisi yerinde olmayan bir talebe o zor dersleri nasıl anlayacak? Dışlanmış, itilmiş, kakılmış, kendini böyle hisseden bir talebe. Ve kızım ilk gün, salı günkü derste zabıt tutuyor. Dediğim gibi hoca imzalamıyor. Oradaki talebelere söylüyor. Sınıfta 150 kişi kadar var. Biriniz imzalar mı, iki kişi imzalar mı diyor şahit olarak. Yani ben hoca tarafından dersten çıkartılıyorum. İmzalar mısınız? Kimse imzalamıyor. Herkesin gözü korkutulmuş. Polis devleti olmuşuz. Herkes ödü kopuyor. Aman bir tweet atsam acaba başıma bir şey mi gelir? Acaba şuraya bir imza atsam başıma bir şey mi gelir? Neye imza atıyorsun? Bu talebe hoca tarafından dersten çıkarıldı. Çıkarılmadı mı? Evet çıkarıldı. Sadece bu imzalayacağın şey bu. Buna bile imza atamayan üniversiteli talebeler. Bu talebelerden bilim adamı mı çıkar ya? Bu kadar özgüveni olmayan, bu kadar cesareti kırılmış, bu kadar pasifleştirilmiş, gözü korkutulmuş bu talebelerden nasıl istediğimiz insan modeli çıkacak ya?
Kendilerine muhafazakar diyen kesim, AKP'liler, bunlar AKP hükümet olduğu için, bu işin başında AKP olduğu için onlar sessiz. Solcular bu aşı meselesinde çoğunluğu, hepsini kastetmiyorum ama çoğunluğu maalesef en önde gidenler onlar. Ve hükümete sürekli olarak baskı yapıp biraz daha önlem alınmalı, biraz daha önlem alınmalı diye konuşanlar onlar. Onlar da destek vermiyor dolayısıyla. AKP'liler destek vermiyor, CHP'liler destek vermiyor. Sağcısı, solcusu, muhafazakarı destek vermiyor. MHP'liler destek vermiyor. Ve aslında herkes de kendi içinde özel konuşurken o da karşı olduğunu söylüyor. O da istemeden aşı olduğunu söylüyor. Testi istemeden yaptığını söylüyor. Ama hiç kimse mücadele vermek istemiyor. Bildiğim kadarıyla Adana'daki diğer üniversite ATÜ bunu kaldırmış, böyle bir şey yok. O da üniversite. Özel üniversiteydi. Sonradan devlet üniversitesine döndürüldü. O üniversite ve onun gibi 8-10 kadar üniversite böyle bir şey yapmıyor. Neden bu bazıları böyle yapıyor? Ve Adana'dayız. Biliyorsunuz Adana'da kaç günden beri bir festival var. Üst üste insanlar oraya girerken PCR testin var mı ya da aşı yaptın mı diye soran yok. Eşim bu soruyu rektör yardımcısıyla görüşürken de söylüyor. Oradaki emniyetçilerin başındaki müdür ona da söylüyor. Diyor ki siz gelip burada PCR testi var mı yok mu diye soruyorsunuz ya da işte bunu savunuyorsunuz. Peki festivalin de kapısında durup aynı şeyi soruyor musunuz? Susuyor müdür. Yani sormuyoruz. Hanım diyor ki buraya gelirken gördüm belediye otobüsünde insanlar üst üste. Balcalı'ya giden otobüste insanlar üst üste. Onlara otobüse binerken aşı ya da PCR testi sordunuz mu? Hayır. Buraya kadar geliyor. Burada mı virüs geliyor hemen yani? Yani buraya kadar virüs yok. Derse girerken mi virüs var? Otobüse binerken sorulmuyor. Belediye otobüsüne.
Şehirler arası otobüslerde de yani birçoğunda sorulmuyor. Hepsi kaldırıldı gitti. Millet usandı. Müşteri kaybediyor. Hem usandılar, yıldılar. Belediye otobüsünde dolmuşta insanlar üst üste. Oralarda sorulmuyor. Çocuk derse girecek. Giremezsin diyor. Ya şimdi ders mi önemli? Dolmuş mu önemli? İcabında dolmuşa binmez. Birkaç kişi özel taksiyle de gidebilirler. Ama ders gitti mi gider yani. Dersler çünkü kayıt yapılmıyor ki normalde. Hocayı bir daha nereden bulacak çocuk yani? Hocadan dinlemeyle talebeden dinlemek aynı mıdır? Hocadan dinleyen iki anlar, talebeden dinleyen bir anlar, yarım anlar. Hocadan dinlemek lazım dersi. Böyle bir saçmalık. Güya senato, üniversite senatosu böyle karar almış. Bu kararı değiştirmeliler. Bu karar iptal edilmeli. Bunun sonunda her gün olay olur yani okulda. Bu çocuklar üniversite mi okuyacak? Her gün olayla mı karşılaşacak? Bu kafayla ders mi çalışabilir? Yani sanki bir güç kasten bunu istiyor. Kasten. Yani öyle bir güç var ki Türkiye'de, devlet içinde bir devlet var. Bunlar sürekli olay istiyor aslında. Ve hükümet de eğer bundan rahatsızsa bu olaya müdahale etmeli. Ve bu zulüm bitmeli. Bu çocuklar rahat rahat dersine girebilmeli. Bu da başka bir zulüm oldu ya. Eskiden başörtüsü zulmü vardı. Şimdi de test zulmü. Ya o test sokuyorlar burnuna. Ta şuraya kadar çıkar sokuyorlar. Kiminin burnu kanıyor, kimi hastalanıyor. Orada kimi ağrıyor, ah diyor. Ya her gün yapılacak bir şey mi ya bu? Hastaysa yani hani bir ara ateşini ölçüyorlardı. Ateşini ölçün, içeriye alın. Test neymiş? Her gün test mi olur? Bu zulüm bitmeli, yoksa bu olaylar bitmez. Ondan sonra da niye şöyle yapıyorsun, niye böyle yapıyorsunuz? Ya siz istiyorsunuz, siz. Siz zorla bela arıyorsunuz ya. Kimsenin eylem diye bir derdi yok yani. Siz zorla insanları eyleme teşvik ediyorsunuz ya.